Ormanlarda yapılan bakım çalışmaları orman mühendisleri tarafından yapılır. Bu çalışmalar yapılırken silvikültür tekniklerinden faydalanılır. Yapılan işlemlerde biyolojik çeşitlilik esas alınır. Orman mühendisleri arazide türün yetişme ortamını, ekolojik isteklerini, biyolojik özelliklerini bilerek incelemede ve müdahalede bulunurlar. Gelecek vadeden ağaçlar kesilmeyecek ağaçlar olarak boyayla işaretlenir. Hasta, güçsüz, gelecek vaat etmeyen ağaçlar da kesilmesi gereken ağaçlar olarak damgalanır. Ardından kesilerek alandan çıkartılır. Ormanlara yapılan bakım çalışmalarının genel ismi silvikültür işlemleridir. Ağaçların yaşına ve gelişimine göre yapılan çalışmalar, gençlikten yaşlılığa göre sırayla gençlik bakımı, sıklık bakımı, aralama çalışmaları ve gençleştirme çalışmaları olarak sınıflandırılır. Genç, güçlü ve bakımlı ormanlarımız sayesinde geleceğe umutla bakıyoruz.